Sık dedim. Sık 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 sık. Sıktın, sıktın iyice. Sık sık böyle sana doğru. Çek çek. Heh. Buna gel. O vidayı da tut. Bak aha burada burada. Bunu da tut. Hadi. Tut böyle elinle, o bir elinle bunu tut. Şu elinle bunu tutacaksın. Heh, çevir. Böyle çevireceksin böyle. Ha, çevir. Sıktın mı? Bakayım sıkmış mıyız?
Sıkıyorum.
Dur bakayım. Dur bakayım sıkmış mıyız? Dur.
Bu su.
Ha, sıkmışız evet. Bunu.
Onu sıktık ya.
Dur bakayım. Dur. Dur bakayım. Evet, bunu da sıkmışız. Aferin be. Şimdi
Tekrar mı ben?
motorumuz Yamaha. bin yüz C C dört zamanlı. Doğru mu?
Hı hı. Şimdi sonra mı?
Şimdi tesisatlar tamam.
Şimdi
Tesisatların soketlerini takacağız.
ben mi?
Benzin, benzin hortumunu takalım.
Ben mi?
Benzin hortumu.
Ben takacaktım.
Evet takalım. Tamam, bunu sen sıkarsın. Evet, benzin hortumumuzu taktık. Şimdi. Evet, bu bir okuyucu. Yağ göstergesi.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Şey yaptım ama.